Burada bir diğer soru daha var. Hz. Eyyub Aleyhisselam münacatında Rabbi inni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin diyor. Ve her bir günah içinde küfre giden bir yol vardır deniliyor. Bu nasıl olur? Bunun da aslında izahı vardı. Günahla arz ettim insan başını Cenab-ı Hakk'ın inayetinden dışarıya çıkarıyor. Tabiri diğerle günahla bir insan teminat altında ise teminatı reddediyor. Günah işlemek suretiyle. Şeytana boy hedefi oluyor. Vurulacak bir noktaya, buğuda ulaşıyor günah vasıtasıyla. Ve bunlar çoğaldıkça da insanı himayeden, inayetten, korunmadan ve teminattan uzaklaştırıyor. Hafizan Allah. Kur'an-ı Kerim berrâne alâ kulûbihim sözüyle anlatıyor. Onların kalplerinin bir reyn tarafından işgal edilmesi, bir pas kaplaması, bir kir. Hadis-i şerifte de Efendimiz işlenilen bir günah çabuk tevbe ve istiğfarla silinmezse bir leke olur. Arkadan bir başka leke daha, bir başka leke daha, bir başka leke daha. İhtimal bu lekeler Rabbimizin bize bakışıyla bizim kalbi hayatımızın arasına giriyor. Ondan bize gelen tecellileri kesiyor. Kesif bir şey, bir tabaka meydana getiriyor. Rabbimizden mahrum kalıyoruz. Onun himaye ve inayetinden mahrum kalıyoruz. Ve sonra da şeytan küfürle vuruyor. Bu mesele anlatıldığı yerde vaka değişik tarzda mesele intikal ettiriliyor. İnsan mesela diyor ki kendisini mahcup edecek bir günahı işler. Ve ondan sonra hani böyle bir meseleye muttali olunmasını çok arzu etmez. Sonra temenni eder, keşke hani bu günah olmasaydı, hafizan Allah diyor. Bu türlü şeyler, bunlar da küfre götüren yollardandır. Fakat her günahla insan küfre doğru bir adım yaklaşmış olur. Letaifinden bir kısım şeyler ölür. Çünkü bazıları bir gaflete bile dayanamaz diyor. Küçük bir gaflet latifeyi söndürür. Sonra çok büyük gayret lazım ki insan yeniden kendisini yenilesin, o duygularını yeniden ihya etsin, yeniden varlığa ersin. Yoksa hafizan Allah ölür de dirilmezse zaten insan hakkını dolduruyor gibidir. Kullanacağı hakları bütün kullanıyor gibidir. Her latife ölünce eğer öldüğü gibi kalsa ve dirilmese insan şimdiye kadar çoktan mahvolur giderdi. Rabbimizin sonsuz bir inayeti ve ihsanıdır ki kalpte ciddi yara yapsa bile tevbe edince, istiğfar edince, ciddi nedamet duyunca o latifeleri yeniden hayata kavuşturur, ihya buyurur onları ve aynı zamanda günahlarını da siler. Onu da yine o bahsa havale ederek geçiyorum.